Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun ki biz de halimize şükrediyoruz. Çok şükür bu halimize. Yüce Mevlam bugünlerimizde inşallah aratmasın. Şimdi yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bu videolar benim düşüncem tabii ki. Ee, en çok sevilen, en çok görülmesini izlemek istediğiniz videolardan bir tanesi. Başlıkta gördüğünüz üzere e, iki bin yirmi beşin buzağlarını şu an size göstereceğim. Daha önce gösterdim mi, göstermedim mi, kaç tanesini gösterdim inanın hatırlamıyorum bile. Ee, bayağı bir zaman oldu. Şimdi e, sizlere bu yılın buzağlarını tanıtacağım. Hangisinin ismi nedir? E, kimin buzağısıdır vesaire. E, bunları anlatacağım size. E, şimdi buzağlarımız burada çözük duruyorlar zaten. Akşamdan bağlayırız onları. E, şu an yem verdim onlara. Yem yiyorlar. Birazdan da dışarı atacağım onları. Birazcık dolansınlar. Ondan sonra e, tekrar buraya koyup bağlayacağız inşallah. Veya dışarı atmasam ben de bilmiyorum da ben. Neyse bir bakacağız. Şimdi kameramı çevireyim sizlere. Burası buzağlarımızın yeri. Şöyle e, kureke boruyu bölerek buzağlarımıza yemlik yaptık. Tabii ki buranın düzeni değişecek. Burası daha bitmiş değil. E, burası akşamdan durdukları, bağlandıkları yer, altlarına çıkması lazım. Şuralara bağlıyoruz. Şuraları da süt içenler için şişelik yaptı abi. Ama tabii ki şu anda üç tanesini sütten kestirdik. Ee, şimdi nasıl yapalım? Şu anda yemiyorlar, tam görünmüyorlar. Burada simental, yerli jersey ve angus buzağlarımız var. Ee, bu yıl altı tane buzağımız oldu. Allah bereket versin. Maşallah, subhanallah demeyi unutmayın. kırk bin kere maşallah demeyi unutmayın. Ne yazık ki nazarınız değil ister istemez. O yüzden lütfen maşallah deyin. Yoksa videolar gelmeyecek yani. Gel küçük paşa. Gel oğluşuna gel küçük paşam gel. Gel küçük paşam gel. Şimdi ben ne yapayım? Gideyim. Şu dış kapıyı kapatayım ki buzağlar dışarı çıkınca oradan hemen kaçıyorlar bizim üçkağıtçılar. Ee, hem de gideyim su kovası alayım alttan. Su doldurayım. Buzağlarımıza bir su verelim. İçsinler. Şöyle dış kabımızı kapattım. Buzağlar da dışarı çıkmaya başladı. Bak arkaya gitti hemen.
Şşt. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şu an ağrın arkasındalar. Şurada. Diğerleri içeride. <laughs> Ben şimdi gideyim su kovalarını getireyim. Su doldurayım. İçsinler. Buzağlarımız. Şu boncuğu da çözeyim, o da azacık dolaşsın. Değil mi boncuğuz? Seni de çözeyim mi? Çözeyim mi seni? Şimdi bunu bir çözeyim. Şimdi şöyle su doluyor. Buzağlarımız da geldi. Şşt. Ne oldunuz ne? Maşallah subhanallah kızlarım uşaklarım. Şşt, şşt. Aa, at gibi koşuyor. Şimdi su verdim. Bak şimdi bak. Bak önündeki dur gene bunu uzanıyor. Girecek de külahın içine. Girdi de. Pisletti de suyu. Sen, sen var ya sen, sen. Sen çok Ermeni bir şeysin ha. Oo, poflo buza. Poflo buza şimdiden başladı. İçtin mi kız? İçtin mi? Hı? Paşa. Küçük paşa. Buzağdan başlayalım. Bu e, Jersey'den Angus melezlemesi. E, Ceylan'ın buzağısı. Bu yılın ilk buzağısı bu işte, erkek. En büyükleri bu. İşte görürsünüz Jersey'den Angus melezlemesini. Bu bir Jersey bu e, tohumlama vesaire olsaydı yani şunun gibi falan olacaktı. Bundan tabii ki daha ayaklı olurdu da. Bu abimin buzağısı, ismi de Umut koydu adını. E, bu tabii ki kesime gidecek.
Gelelim şu şu munzurunda tek kara olan güzelle. Bunun ismi Yağmur. Bu da Yadigar'ın buzağısı. Bunun ismini de Adem abimizin kızı koydu, Cemre. Şu en son doğan buzağımız. Bu tosunda tutma teyzemden aldığım o ikiye doğuran ineğin buzağısı bu. Ee, bunun ismini Küçük Paşa koyduk. Erkek, kesime gidecek. Ee, hemen onun yanındaki teyzemin büyük ineğinin buzağısı. Ee, onun adına da Yordamlı koydu enişte onlar. O da abimin. Benim değil. Onu artık ne yapar bilmiyorum. <laughs> Nasıl otlaylar. Bak şimdi, bak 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 bak. Gel. Onlar gitti, sen yalnız mı kaldın Yordamlı? Hı? Onlar gitti, sen mi kaldın kışına? Heh, o şu an gitmedi değil mi? Boncuk. Hmm, tarlaya girirler gidip kovayım onlar. Hiç rahat durmaylar hiç. Bizim buzaklar koca çümene sığmadılar. Otlamak için böyle buralara geliyorlar. Aslında şu taze otu otlamaları zarar. <laughs> Adem abi bu videoyu izleyince muhakkak diyecek ki Apo ne dedimse. Ama tabii ki e, dışarıda şart. Ayaklar toprağa bassın, koşsun, havalansınlar vesaire gibi. E, zaten kuru otlarını, yemini vesaire veririz yani. Şimdi ezan da okundu, bunları e, kovup yerlerine sokmaya çalışacağım. Ama çalışacağım yani arkadaşlar. E, hemen kaldığım yerden devam edeyim. Çabuk çabuk videoyu da bitireceğim. E, bu gördüğünüz siyah buzağımız da e, Jersey'den Angus melezi dişi. E, bizim sarı kızın buzağısı, ikinci laktasyon. Bunun adı da Karanfil. Bunun adını da ablam koydu. E, bu da kesime gidecek.
Hadi üstten diyeceğiniz geri mi döneceğiniz? He? Üstten diyeceğiniz geri mi döneceğiniz çocuklar? Şu küçük paşa da kesime gidecek. Bu da büyük paşamız. Simental. Cemre'nin buzağısı. Düve buzağı, ilk buzağısı. Adı Paşa. Ee, bunu da evet bunu da Cemre koydu. Adem abinin kızı Cemre koydu. Ee, bu hayvan da kesime gidecek. Değil mi kız? Şekerlik. Sen de kesime gideceksin. Yapacak bir şey yok. Durum böyle. Şimdi buzağlarımızı kovayım. Yerlerine koymaya çalışayım. Böyle ortamı da bir göstereyim size. Hava gayet serin, güzel. on numara bir hava var. Biraz zor oldu ama buzağları içeri koydum. Buraya da koydum. Şöyle otantik kapılarını da kapattım. Uf. Bağlamayacağım onları bu akşam. Böyle burada dursunlar. Yemlerini yediler, sütlerini içtiler. Çay yediler, otladılar. Burada yatırlar. Maşallah subhanallah demeyi unutmayın. Nazar göz değmesin arkadaşlar. kırk bin lira maşallah deyin. Gözü olanın gözü çıksın.